Hazırım.
Arkadaşlar, başlıyoruz.
Yani öyle bir zamanda da bırakıyorsun ki Zafer.
Abi böyle temiz bir sayfa açmakla ilgili. Biz korsancıyız oğlum, kötü insan değiliz.
Zafer, bugün bana bir teklif geldi.
Eşiniz muhteşem bir oyuncu.
Ben burada ailemi kurtarma mücadelesi veriyorum. Ya sanki ben hariç bütün babalar astronot okulda. Otur 2 dakika, bir şey konuşacağız seninle. Hadi barışalım be. Ya illegali bıraktım diyor.
Defol git.
Ulan dünya sinemasını biz sevdirmedik mi?
Eşkıya'da oynadı ya.
Aa, kimdiniz? Şener Şen. İzlemediğim film var. İşte bu. Şahikalar, kötülüğün sonu. Okuyan herkes çıldırıyordu.
Yani aşk var, arkadaşlık var. Ama o bilim kurgu bölümündeki efektler nasıl yapılacak abi?
Efekt mi var filmde?
Nerenle okuyorsun lan senaryoyu? Bu benim hayatımın filmi. Hem genç bir yıldızımızı sinemaya kazandıracak, hem de bir büyük yıldızın yeniden dönüşünü müjdeleyecek.
Bu da afişi.
Ne iş yapıyorsun şimdi?
Vallahi Arzu bakıyorum ya, daha bir şey yok yani. Bir filme başlıyoruz da.
Kim oynuyor filmde?
Cem Yılmaz. Yok ebesinin.
Enis Fosforoğlu.
Sen şimdi bir tane film yapacaksın.
Arzu.
Karın seni yeniden sevecek, öyle mi?
İnşallah. Arzu senin için her şeyi yaparım.
O zaman cezanı çekeceksin.
Belki de o gün bir mucize olur, ne biliyorsun?
Yakacak ulan kendini.
Git buradan! Beyler kavganız bittiyse şu filmi çekelim.
Ne zaman başlıyoruz?
3, 2, 1. Tabii ki bu filmde gayemiz yine aşk.
Nereden mezunsunuz?
Hayat Üniversitesi Beden Dili Edebiyatı mezunuyum.
Bu film bize, bizi, bizle anlatıyor.
Pamuk şekere dönmüşsün lan.
Ama görecek filmin sonunda diyeceğim bu filmi sana ben yaptım diyeceğim.
Bakalım arzular zafere dönecek mi?
Tarkan'ı ilk çıkartanlar da. Çıkartanlar mı?
İnsan gibi boşanalım.
Ailevi meselelerini niye sete getiriyorsun? Benim oyuncumun yüzü asılıyor sonra, kız böyle geliyor sete.
Ulan benim ailevi meselem olmasa sizin gibi dürrüklerle ne film çekeceğim ben?
Aa, dürrük ne ayol?
James Cameron bir devam filmiyle sevenlerine merhaba diyormuş Zafer, doğru mu? Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Abi ben sevdiğim için zor oluyor. Ben barışmayı arzu ediyorum abi.
Kaza bütün sinirlerini harap etmiş. Artık yürüyemeyebilir.
Hoş geldiniz Murat Bey.
Günlerdir ağzına lokma koymuyor. Çocuk gibi şımarık.
Kapa çeneni.
Hiçbir şeyden artık zevk almıyorum. Beni hayata döndürecek hiçbir şey yok, anlıyor musun? Hiçbir şey.
Adım Zeynep. Tıbbiyede okuyorum.
Hoş geldin yavrum. Fethi Bey gönlü bol adamdır. Burada kalmana müsaade edeceğini tahmin ediyorum.
Haddini bil ve ortalarda gezinme.
Bu sizin besteniz mi? Neden susuyorsunuz?
Acımayın bana, acımayın, acımayın!
Yürüyeceksin Murat. Kötüler koşuyorsa iyiler en azından yürümeli.
Pek yakında.